Erinmez imiş. Yanası yanası, ciğer yanası, yansa da ağlama şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. Soğukmuş havalar, her taraf karmış, dağların amansız yolları darmış. Bastığı yerde de bir mayın varmış, bastığı yerler görünmez imiş. O gece görmedik bir yıldız kaymış, yıldız sahibine bilinmez imiş. Az değil, az değil, tam 6 aymış, günleri sayarken 3 ayı kalmış.
Çök abi, çök çök.
O gece görmedik bir yıldız kaymış, yıldız sahibine bilinmez imiş. Yanası yanası, ciğer yanası, yansa da ağlama şehit babası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş.
Yeter, bu adam askere gidecek ya.
Annem sen nasıl?